Herkese merhabalar. Bu dersimizde bir çokluğun yüzdesini bulmaya çalışacağız. Bir çokluğun yüzdesini bulma konusu aslında bir çokluğun kesir kadarını bulma konusuyla çok benzer paralel konular. O yüzden bu konuda zorlanmayacağınızı düşünüyorum. Hemen başlayalım konumuza. Bir çokluğun belirli bir yüzdesi bulunurken çokluğun birim kesir kadarı hesaplanarak bu sayı pay ile çarpılır diyor. Yani tıpkı kesirlerde olduğu gibi bir çokluğun kesir kadarını bulmada olduğu gibi aslında. Bakalım 200'ün %25'i kaçtır diyor. Şimdi 200'ü aldım bu şekilde. %25'i nasıl yazıyordum? 25 bölü 100 olarak yazıyordum, değil mi? Öncelikle ne yapacağız dedik? Öncelikle birim kesir kadarını hesaplayacağız. Yani birim kesir kadarını hesaplamak için ne yapıyorum? Paydaya bölüyorum, değil mi çokluğumuzu? Yani 200 bölü 100 yapıyorum. 200 bölü 100 nedir? Sıfırlar gitti. 2 bölü 1 2'dir. Daha sonra ne yapıyorum? 2'yi pay ile çarpıyorum. Aynen dediği gibi. Yani 2 çarpı 25 yapıyorum ve eşittir ne buluyorum? 50 buluyorum. Yani 200'ün %25'i ne olmuş oldu? 50 olmuş oldu. Diğer sorumuza baktım. Diğer sorumuzda da 350'nin %40'ı kaçtır diyor. Hemen bakalım. 350'nin %40'ını bu şekilde yazıyoruz, değil mi? Öncelikle ne yapacağız demiştik? Birim kesir kadarı hesaplanacak. Yani paydaya böleceğiz. Şimdi böyle olduğu durumlarda 350'yi eğer 100'e bölemiyorsanız direkt ne yapacağız? Bakın işlem kolaylığı için yüzdelik ifade ne diyor? Sadeleştirilebilir diyor. Yani 40 bölü 100 ifadesinde burada şu şekilde sıfırları sadeleştirebiliriz. Artık 350'yi ne yapabilirim? 10'a bölebilirim, değil mi? Şu şekilde sıfırlar gider. 35 bölü 1'den burası 35 çıkar. Daha sonra ne yapacağım? Payla çarpacağım. Pay burada 4 kalmıştı. Artık 35 çarpı 4 yapacağım. 4 kere 5 20. Elde var 2. 4 kere 3 12, 13, 14. Yani bu şekilde 140 bulmuş olurum. Konuyla ilgili sorularımız var. İlk sorumuz şöyle. 420 hayvanın olduğu bir çiftlikte hayvanların %30'u tavuk ise bu çiftlikte kaç tavuk vardır diyor. Şimdi 420 adet hayvan varmış ve neymiş? 30 bölü 100'ü tavukmuş. Peki ne yapacağız? Öncelikle burada yüzdelik kısımdaki sayıları sadeleştirdim. Daha sonra ne yapacağım? 420'yi burada 10'a böleceğim. Şurada bölelim. 420'yi paydaya böldüm. 10 kalmıştı paydada. Bunlar sadeleşti. 42 bölü 1'den 42 çıkmış oldu birim kesri. Daha sonra ne yapacağım? Pay ile çarpacağım. 42 çarpı 3 yapacağım. 3 kere 2 6, 3 kere 4 12. Yani 126 adet tavuk varmış diyebiliriz.
Diğer sorum şöyle. 225 kişilik bir öğrenci grubunun %24'ü gözlüklüdür. Buna göre gözlüksüz kişi sayısı kaçtır diyor. Şimdi bize %24'ünün gözlüklü olduğunu vermiş fakat neyi sormuş? Gözlüksüz kişi sayısını sormuş. Öncelikle o zaman ne yapalım? Gözlüklü kişileri bir bulalım. 225 kişilikmiş grup ve 24 bölü 100'ü neymiş? Gözlüklüdür demiş. Ne yapacağız? Öncelikle şunları bir sadeleştirelim. 4'e bölersem 6 olur. 4'e bölersem 25 olur. Daha sonra ne yapalım? 225'i 25'e bölelim. 225 bölü 25 diyorum. 9 defa vardır. 9 kere 5 45 elde var 4. 9 kere 2 18. 4 daha 22 çıktı 0 0 0. Birim kesrini buldum. Daha sonra ne yapacağım? Pay ile çarpacağım. 9 çarpı 6 ne diyorum? 54 diyorum. Şimdi bu 54 kişi gözlüklü grup değil mi? Gözlüklü. Bize neyi sormuştu? Gözlüksüz kişi sayısını sormuştu. O zaman ne yapıyorum? 225 kişiden 54 kişiyi çıkararak gözlüksüzleri buluyorum. Çıkardım. 5'ten 4 çıktı. 1 kaldı. Burada 2'den 5 çıkmaz. Buradan 1 onluk aldım. 12'den 5 çıktı. 7 kaldı. Burada 1 kalmıştı. Dolayısıyla 171 kişi neymiş? Gözlüksüzmüş diye bulmuş oldum. Bu sayfamızdaki ilk sorumuz şöyle. 120 TL'lik bir pantolona %30'luk bir indirim yapılmıştır. Buna göre pantolonun indirimli satışı kaç TL'dir demiş. Şimdi 120 TL'lik bir pantolonumuz var. 30 bölü 100 liralık bir indirim yapılmış. Bakalım öncelikle yüzdelik kısımdakileri sadeleştirdim. Sonra ne yapacağım? 120'yi paydaya böleceğim. Yani 10'a böleceğim ve birim kesirini bulacağım. Birim kesirini 12 buldum. Daha sonra pay ile çarpacağım. 12 çarpı 3 yapıyorum ve 36 buluyorum. 36 ne? %30'luk bir indirim yapılmıştı ya. İşte 36 TL'lik bir indirim yapılmış. Fakat bize neyi soruyor? Buna göre pantolonun indirimli satışı kaç TL'dir diyor. O zaman ne yapacağım? 120'den 36'yı çıkarırsam eğer indirimli satışını bulmuş olacağım. Şurada 4 kalır. Burada 1 kalmıştı. Buraya onluk verdiğimiz için 11'den 3 çıktı. Kaç kaldı? 8 kaldı. Demek ki 84 TL'ymiş diyorum. Diğer sorum şöyle. Bir işçinin 3250 TL'lik maaşına %14'lük bir zam yapılmıştır. Burada da zam söz konusu. Buna göre işçinin zamlı maaşı kaç TL'dir diyor. Burada ne yapacağım? 3250 TL'nin öncelikle %14'ünü hesaplamam gerekiyor. Şimdi bakalım. Burada bir sadeleştirme yapalım. 2'ye böldüm her ikisinde 7. Bunu da 2'ye böldüm. 50. Şimdi 3250'yi ne yapalım?
50'ye bölelim birim kesirini bulmak için. Yani paydaya bölüyorum yine burada. 32'nin içinde 5, 6 defa. 6 kere 5 30 çıktı. Burada 2 kaldı. 5'i aşağı indim. 25'in içinde 5, 5 defa. 5 kere 5 25 çıktı. 0, 0 kaldı. Birim kesiri 65 bulduk. Daha sonra ne yapacağım? Pay ile çarpacağım. Yani 65 çarpı 7 yapacağım. 7 kere 5 35. Elde var 3. 7 kere 6 42. 3 daha 45. Yani 455 TL'lik bir zam yapılmış. Fakat bize zamlı maaşı soruyordu. Dolayısıyla ne yapacağız? 3250 TL yani maaşına ne yapacağım? Zamı ekleyeceğim. Yani 455'e ekleyeceğim. Bakalım burada 0, 5 daha 5, 5, 5 daha 10, onun 0 elde var 1, 1'i buraya ekledim. 1, 2 daha 3, 4 daha 7, 3'ü de aşağı indim. Demek ki zamlı maaşı kaçmış? 3705 TL'ymiş diyebildim. Bu sayfamızdaki sorumuz şöyle. Bir çerez karışımının %10'u fındık, %25'i leblebi, %35'i çekirdek ve %30'u fıstıktan oluşmaktadır. Çerez karışımı toplam 2500 gram olduğuna göre karışımdaki fındık, leblebi, çekirdek ve fıstık miktarlarını hesaplayalım demiş. Şimdi ne yapacağız? Ayrı ayrı bütün kuru yemişleri hesaplayacağız verilenleri. Peki 2500 gram hepsiydi değil mi? Toplamı 2500 gramdı. Öncelikle fındığı hesaplayalım. Fındık %10'unu oluşturuyordu. Dolayısıyla ne yapacağım? 2500'ü öncelikle 100'e bölüyorum. Paydaya bölüp sonra ne yapacağım? Pay ile çarpacağım. Sıfırlar gitti. 25 çıktı. 25'i de ne yapıyorum? Payla çarpıyorum. 25 çarpı 10 250. Demek ki 250 gram fındık varmış diyorum. Peki %25 leblebi vardı. Dolayısıyla ne yapıyorum? 2500 gramın %25'ini hesaplayacağım. Peki ne yapacağım? Yine 2500'ü 100'e bölüyorum. Birim kesirini bulmak için. Aslında burada hep aynı işlemleri yapacağım. Direkt burada 25 bulacağım. Daha sonra 25 çarpı 25'ten ne bulacağım? 625 gram. Ne bulacağım? Leblebi bulmuş olacağım. Bu da leblebi miktarı. 625 gram. Pardon. Yanlış yazılmış. 625 gram leblebi buldum. Peki çekirdeğe bakalım. 2500 gram yine tamamıydı. 35 bölü 100 neymiş? 35 bölü 100 çekirdek. Dolayısıyla ne yapacağım? Yine 2500'ü hepsinde olduğu gibi 100'e bölüyorum ve birim kesrini buluyorum. Yani 25 buldum. Daha sonra ne yapıyorum? 25'i 35 ile çarpacağım. Şurada çarpalım. 25 çarpı 35. 5 kere 5 25. 5 kere 2 10, elde 2 vardı 12 oldu. 3 kere 5 15, 15'in 5'ini yazdım, elde var 1. 3 kere 2 6, 1 de elde vardı 7. Bu şekilde topladım. 5, 7 ve 8. Dolayısıyla 875 gram ne olmuş oldu? Çekirdek olmuş oldu. Peki son olarak ne kaldı? %30'u fıstıktan oluşuyordu. Dolayısıyla yine 2500 gramın kaçını alacağım? 30 bölü 100'ünü hesaplayacağım. Yine ne yapıyorum? 2500'ü 100'e bölüyorum. Birim kesirini hesapladım. 25. Daha sonra ne yapacağım? 25'i de 30 ile çarpacağım. 25'i 30'la çarparsam 750 çıkar. Dolayısıyla 750 gramda ne bulmuş oluruz? Fıstığın miktarını bulmuş oluruz. Bu şekilde hepsini hesaplamış olduk. Dersimiz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.